Eğer Recep Tayyip Erdoğan 10 sene önce, hatta bugün de bunu yapabilir, 2023 hedefi olarak Ay'a gitmek yok efendim yerli milli uçak, otomobil bilmem ne koyacağına deseydi ki ben Türkiye 2023'e kadar dünya demokrasi sıralamasında 76.lıktan 110.luğa düşürdüm ama 2023'e kadar hiç olmazsa Uganda'nın, Namibya'nın, Senegal'in üstüne çıkaracağım demokrasi. Tunus'un üstüne çıkaracağım. 110. Türkiye dünyada.
Utanç verici.
Demokrasi ve bunu yayınlayan kurumu AK Partililer aşağılıyor ama bu kurum 178 sene önce kurulmuş Avrupalı bir kurum.
Utanç verici.
Ondan sonra bir hedef daha koysun. Basın özgürlüğünde Türkiye'yi düşürdüğüm 154.lükten yukarılara taşıyacağım desin 2023 yılında. Yargı bağımsızlığında, hukuk devletinde düşürdüğüm 107.likten yukarılara taşıyacağım desin. Yolsuzluk rüşvet endeksinde düşürdüğüm 86.lıktan yukarılara taşıyacağım desin. Türkiye'yi yarı özgür ülke olmaktan özgür olmayan ülkeler statüsünden çıkaracağım. Yine hiç olmazsa, hiç olmazsa yarı özgür yapacağım dese Türkiye 10 tane otomobil markası üretimi yapmış gibi olur. Ay'a gitmiş kadar itibar kazanır, zenginleşir. Çünkü bu endeksler ekonomimizi açıklayan şeyler. Volkswagen bu söylediğim yolsuzluk endeksine de bakıyor, ifade özgürlüğü endeksine de bakıyor, yargı bağımsızlığına da bakıyor, demokrasi endeksine de bakıyor ve gelmiyor. Ha, Çin'e gidiyor diyorlar, evet gider ama biz Avrupa Birliği'ne aday bir ülkeyiz. Kopenhag kriterlerini uygulamayı vaat etmiş, o kriterleri tutturup Avrupa Birliği'ne yüzümüzü, yani hür dünya değerlerine döndüğümüzü söyleyen bir ülkeyiz. Erdoğan geçen hafta söyledi. Nihai hedef Avrupa Birliği'dir diye. Onun için 2023'e gerçekçi hedef koymak istiyorsa bu rakamlardan Türkiye'yi biraz yukarıya taşıyacak söylemlerde bulunsun, uygulamalarda, eylemlerde bulunmasını tavsiye ederim.
Evet. Çok.